iki yüz otuz.
iki yüz otuz lira.
on lira için kırma bizi ya.
Ya şimdi deneyeceğiz. Çalışmazsa çöp biliyorsun bunu. Buradan alışveriş yapana hediyem varmış.
Evet, bir buçuk hediyem var. yüz liralık alışveriş yapın.
yüz lira. Size yetmiş olsun. Evet arkadaşlar, size bir tezgah çekeceğiz.
Ama öyle böyle değil.
Tezgah size yabancı gelmeyecek.
Önce bir göster bakalım şöyle.
Çeşit Bol kanalından geldik Kadıköy'e.
Herkese merhaba arkadaşlar. Geldik.
Bugün geç geldik. Bugün kapanış yapacağız.
Saat kaç?
Kapanış videomuz çok tuttu.
Saat onu on geçiyor.
doksan dört bin kişi falan izlemiş.
Ama benim saatin pili bittiği için o yüzden <laughs> saat doğru değil.
Saat beş.
Saat beş on geçiyor. Evet.
beşe on geçiyor. Ee, Oğuzhan bugün erken geldi. Ben birazcık geç geldim. Navigasyonun gazabına uğradım. Beni tünele kadar götürdü. Avrasya Tüneli'nden geldim.
O yüzden bildiğin yoldan şaşmayacaksın kardeş.
O yüzden hani o tünelin ücretini çıkarmam için beğeni, yorum, bir şeyler.
Sen kafanı yorma, ben tünel ücretini çıkarttım.
Tamam. Ne aldın?
yüz yetmiş T L vardı yanımda geldiğimde.
Daha geldi. Ne yaptın lan? Bu ne? Bileklik.
Nano bileklik kanka. Denge bilekliği. İnternette ne kadar bu biliyor musun?
Ne kadar?
yetmiş T L tanesi.
Sen ne kadar aldın?
beş lira dedi. Dedim kaç tane var elinde? seksen tane saydık. Tanesini bir liradan aldım.
bir liradan.
Evet. Ondan sonra bitmedi.
İyi kardeş. Bitmedi. Hadi bakayım.
Şöyle bir ampul. Aynı sen. Ampul, led ampul.
Çiletli bunun herhalde.
Ledli aynen kanka.
Buna kadar?
Bunun da internet fiyatı kırk T L kanka. Ben yedi buçuğa aldım. yedi buçuk da H D M I kablosu sıfır.
İyi.
bir metre. Bir tane iPhone on üç mor kılıf.
Olur.
Bunu var ya şöyle şöyle tutayım. iki dakika sonra satılır. Mor kanka. Hemen satılır.
Yok abi, satılık değil.
Harbiden alıyordu adam az daha.
<laughs>
Kanka. E, yedi buçuk o.
Evet.
yedi buçuk da bu. Biraz hırpalanmış ama.
Bunu sen Hikmet abiye mi aldın?
Yo.
Ha iyi.
Ve V V V beş artı bir ses sistemi kardeşim.
Aldıysan kabul etmez de o yüzden.
Beko'nun. Kabloları yok sadece. Şu arkası bayağı temiz. Şu da harici kolonları. Biraz kolonları kirli de bunu kendimiz kullanırız bence evde.
İyi kardeş.
Bunu da altmış T L aldım. yüz elli dedi. Artık nasıl pazarlık yaptıysam altmışa bağladım.
Şey ama kapanış saati olduğu için biraz da e, fiyatlar böyle düşüyor.
Yarım saat önce kapanış saati değildi ama.
He.
O biraz da benim kabiliyetim bağlı.
Bak şurada şu an bağırıyorlar. C D'ler bir lira, seç beğen al beş lira diyorlar. O zaman şimdiden iyi seyirler.
Hadi az zaman alışverişe geçelim.
Görüşmek üzere.
Oğlum birazdan bir lira düşecek her şey hadi.
Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Nerede kaldınız yahu?
Biz bugün kapanış videosu çekeceğiz abi.
Bugün geç kaldık abi.
Kapanış videosunu da merak ediyorlar. Kapanışa doğru neler kalıyor, neler fiyatlar neler düşüyor.
Tam topluyordum ha.
Bende kalanlar bunlar.
Canavarlar kalmış ama.
Dört çeker.
Aa, makina ha.
Ya bu hafta biraz millette sıkıntı var.
Şöyle bir makina. Bu ne kadar abi?
Ona altı yüz diyorum ama bir şeyler yaparım.
altı yüz. Güzel ama.
Bak makine orada bak. Kelebek gibi bak.
Vay be. Sakaldan bıyık bile var.
Hadi bakayım.
Açık alan istiyor.
Evet hadi.
Parçalarız burada.
Duvara çarptı mı?
Sakaldan bıyık bile yaptım.
Çıkarım.
Nasılsın abi? İyisin inşallah. Biz sana araba, araba getirdik abi bugün. Bugün sana bir araba getirdik. E, pil ayarlaman için.
He.
Yapabilirsen ne mutlu bize.
Şöyle bir şey abi.
Bu arada abimiz bunları elden geçiriyor. İşte piliydi, ekstra işlemleriydi falan.
Bunun kumandası falan var değil mi sende?
Hepsinin arızaları yok.
Telif yemeyin.
Aynen abi.
otuz beş kumandayı bulamazsın.
Vardı galiba. Kaç lira diyor?
Yüz yüz.
yüz lira.
Kardeşim o size yetmiş olsun. Çok güzel ha. Yüzde doksan çalışır.
Tamam. Teşekkürler abi. Şimdi yeni bir
Tamam abim eyvallah.
yeni bilgisayarımıza monitör arıyoruz ha. Monitör.
Dur bakayım.
Bilgisayar kasamıza monitör arıyoruz.
Soner'e çekeyim resmini atayım.
Buna iki yüz yirmi mi demişti, otuz mu demişti?
iki yüz otuz.
iki yüz otuz lira. Çalıştığını söylüyor. Evet arkadaşlar, size bir tezgah çekeceğiz.
Ama öyle böyle değil.
Tezgah size yabancı gelmeyecek.
Önce bir göster bakalım şu ürünler. Kimin ürünleri? Bir tahmin etsinler.
Bu ürünleri tanıyan var mı? Bak bunu tanırlar kesin ha. Patenleri tanırlar. Şunu belki tanımayabilirler ama bu da bizden.
Çeşit bol. Bu saatlere kalmışsınız.
Abi tezgah buraya
Kolay gelsin.
Sağ olsun abi.
getirdik bugün. Tezgahtaki bütün e, ürünlerimizi sattık Murat abiye. O da bugün tezgahına koymuş. Burada satıyor.
A avcılara da geldiniz geçen.
Aynen abi.
Gelmeyeceğim diyordunuz. Daha önce de görüştük burada sizinle.
İstediler abi, video istediler.
Akşam saatine.
Oraya binde bir gidiyoruz abi işte ya.
He?
Binde bir gidiyoruz oraya.
E, bir ilk defa geldiniz. Ben
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? <laughs> Bir takipçimiz geldi, o yüzden e, videoyu yarım bıraktım.
Bak kablolarımıza bak bak.
Bu kablolar falan hep bizdeydi. Burayı böyle toptan.
Gözümde canlanır koskoca mazi.
Duygulandın mı lan?
Kablolar nerede, ben neredeyim?
E, parasını alırken öyle a, a, diyordun ya.
<laughs>
Bu arada şimdi Murat abiye biz burayı sattık ama Ee, Murat abi buradan alışveriş yapana güzel de bir hediyem olacak diyor.
Yani bu ya şuraya kadar zaten bak.
Bak.
Şapkalın oraya kadar.
Aynen şu.
Yavaş yavaş gel.
Heh, şöyle gösterelim. Bizim bizim olan bölge şuradan. Şu dahil, bu dahil. Patenler. Aa, gelemiyorum. Şöyle göstereyim.
Tripodlarım. Tripodlar.
Bak şu da çalışıyordu. Tripodlar.
yüz lira.
Kumandalı arabalarım.
Bunların hepsi bizim depodan geldi buraya.
İbrahim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim.
Hoş geldin Oğuzhan.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir abi, ne yapalım.
Abi duy,
Pazarına geldik biz de.
Hoş geldiniz kardeşim.
duydum ki buradan alışveriş yapana hediyem varmış.
Evet, bir muşta hediyem var. yüz liralık alışveriş yapan.
yüz.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Abi Muş'ta zaten elli lira, nasıl olacak o iş?
İnan elli liralık da var, kırk liralık da var, otuz liralık da var ama ben ortadan kırk liralıklardan vereceğim. Beğendiklerini alabilirler ya da.
Şimdi abi yüz T L dedik de şimdi soru işareti kalmadı. Atıyorum iki yüz liralık aldı. İki tane mi vereceksin lan?
İki tane o zaman.
Şaka.
Evet.
İyi. Şimdi sen bir dahaki ne, ne, nereye açacaksın pazarı?
Avcılar Pazarı, bir de pazar günü, cuma günleri de buradayız.
Paz, pazar günü değil mi o? Cuma günleri buradayız.
Pazar günü Avcılar Bit Pazarı'na giden arkadaşlar
Cuma günü de yirmi sekiz numara.
Evet.
Cuma günü yirmi sekiz yirmi sekiz numaraya kuruyor. Kadıköy Bit Pazarı'na. Pazar günü de Avcılara kuruyor. Pazarın son son tarafına doğru. Doğru mudur?
Doğru.
Tamam. Pazar günü sen or orada olacak mısın yoksa Yağız mı orada olacak?
Ürünler de burada öyle. Çakı soran arkadaşlar vardı.
Yağız da olabilir, ben de olabilirim. İkimiz de orada olabiliriz. De öyle bir ihtimal de var.
Tamam abi. O zaman gelip de sana işte bizim ismimizi verene. Heh, bitti.
Bitti. Hiçbir şey söylemesine gerek yok.
Normal indirim de yaparsın, yardımcı olursun sana zahmet.
Aynen, aynen.
Bak çakı soran arkadaşlar da vardı.
Çakı da var aynen.
Hazır böyle çakıları da görmüşken çekelim.
Kelepçeler önünde durmuş, birazcık çekelim şöyle.
Yalnız çakılar fena biliyor musun? Ya makine. Bak şurada İsveç var bak.
Şurada bir tane görmüştüm ya. Şuna bakabilir miyiz abi?
Buyurun.
Ona baktığında kalırsın ama bence.
Şuna
Şuna da sen bak kardeşim.
<laughs>
sen bunu böyle tek tek aç. Ben şunu tek elimle yapamayacağım bu işleri.
Tamam, bir tane yeter bence. Oo, bak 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 yazıya bak. Adamlar iğneyle yazmış kanka.
Orijinal bir şey.
İsveç. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaç parası vardır bunun biliyor musun? Ben sadece bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne kadar olduğunu söyleyeyim mi? Geçen gün ben bir tane gördüm. üç yüz euroydu. Şu.
üç yüz euro.
üç yüz euroydu.
üç buçuk milyar falan o normalde Türkiye'de. üç buçuk. O aralar biz iki bin liraya satıyoruz. Orijinal İsveç.
iki bin.
O elindeki de iki bin iki bin iki yüz lira bandında bin liraya satıyoruz.
Orijinal İsveç.
Şu da bin lira. Ama harbiden o iyiymiş biliyor musun? Normalde üç yüz lira o çakı.
Yalnız bunlarla Survivor'a katılsın. Acun mesela desin ki üzerinizde hiçbir şey olmayacak. Girsinler adada ev yaparlar.
O kadar diyor. Tabi e, böyle pahalıları gösterdik ama ucuz uygun olanlar da burada mevcut.
Tabii elli liradan başlıyor, yüz lira, yüz elli lira değişiyor fiyatları yani.
Yani çakı soran arkadaşlarım herhalde
Tamam abi, kapat abi.
Tamam.
şu an tatmin etmiştiniz. Gösterdik bak.
Kanka harbiden bak. Ya zaten şuradan başlıyor işte. elliden başlıyor.
Evet.
üç milyara kadar çakı var.
Evet, evet, evet.
Kalitesine göre değişiyor. Doğru mu Murat abi?
Evet, evet doğrudur, doğrudur. Al yatır.
Maksimum iki tane hediyesi var ama.
Var.
Biz haftadan haftaya değiştiriyoruz çakı pörtlerini.
üç yüze üç yüze mi versek acaba? Ben biraz ortalığı karıştırdım gibi geldi he. He abi.
Evet, evet.
Ben biraz ortalığı karıştırdım.
Yok be İbrahim, senin gelişin yeter kardeşim ya.
Eyvallah. Yok dedim ya iki yüze de iki tane mi veriyor? İki tane.
Olur olur, sorun yok, sorun yok.
<laughs> Tamam.
Yeter ki yani ticaret olsun ya.
Eyvallah abi. Şöyle vereyim abi.
Ver kapatalım onu da.
O zaman şunun netliğini kazandıralım. Pazar günü de büyük ihtimalle Yağız Avcılar Bit Pazarı'nda olacak arkadaşlar.
Doğru, doğru.
Ee, oraya gittiğinizde Yağız'ı bulun. Çeşit boldan geldiğinizi söyleyin. yüz T L üzeri alışverişte bir tane muşla Yağız'dan hediye Murat abi.
Evet. Bu, bu eski telefonlar falan var. Bunlar mesela hepsi çalışıyor. Çalışmayan bir ürünümüz yok bizim. Şöyle ürünlerimiz var. Dijital.
Elektronik sigara.
Şunlar var. Evet, evet. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Hiç, hiç, hiç sorun yok.
Tamam abi, çok teşekkür ettik. Biz yavaş yavaş aşağıya doğru gidelim.
Önemli değil. Kendinize iyi bakın.
Kapanışta yerlerden bedava bir şeyler toplayalım.
Görüşürüz abi.
Hadi eyvallah.
Tamam, görüşürüz kardeşim.
<laughs> Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
İbrahim teşekkürler.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs>
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Abi ne alırsan ne kadar?
Aha.
Sadece bize mi iki yüz lira? Tamam, tezgah komple yüz lira verdim. Tezgah komple yüz lira verdim.
Nerede ya? Bak kumanda temiz bir şey var ha. Var mı öyle bir şey? Bu nasıl? Girişi nasıl bunun?
Bir şey değildi kanka. Bak Emre abi şey istiyordu ya kanka. Ona konsol verdik ya.
Emrah abi kim ya?
Yani karşıdan Emre abi var.
He.
Bizim amir olan.
Tamam. Emrah Bey.
Şey U S B, U S B çıkışlı şey kablo lazım.
Tamam. Bakarız.
Hı.
Ne kadar abi? yirmi lira.
Bunun çifti var mı?
Ne?
Şunun çifti var mı?
Onun çifti olması lazım da. Sahi mi? Bunun çifti var mı? O yok, tek. Tek mi? Tamam koyalım gel.
Temiz duruyor.
Bak dolu. Bunda var mı? Yok.
Bu ne kadar abi?
on liradan. Ha. Garantili o.
on lira.
Kutusu da şu da eski kendi kutusu.
Bunları seversin bak. Sevmez misin?
Eskiden beşi topluyorduk.
Şimdi kaça toplarsın ki? İçi nasıl? İçi temiz. Bu ne kadardı abi?
Evet, çekan.
Abi.
Al on lira.
Yüz.
on lira diyor.
on lirası.
on. on. Büyük ihtimal çalışmaz.
İyi verek on lira.
Ha? Dur bir dakika ya.
Ona bakalım. Ha, tırtıl. Bırak.
Biraz paslanmış.
Papatya olmuş mu?
Dur başka bir şeye bakalım. Bu çalar saat seversin.
Yok yok kanka artık saat almıyorum. Saat almıyorum.
<laughs> Niye lan, saat hiç kalmadı ama elimizde. Ha?
Bırak boş ver. Al abi. El fenerini al. Hadi gidelim.
Fiyatını var sorak biz ya. Bu da mı o? Ha. Kolay gelsin abi. Oğuzhan şu an çok hızlı hareket etmemiz lazım.
Evet. Yani bir tezgaha takılıyorsun, on beş dakika duruyorsun, sonra diyorsun ki bana hızlı hareket etmem lazım.
Evet. Çok takıldım. Doğru söylüyorsun.
Hadi.
En uygununu bulmamız lazım. Şu an hızlı hareket ediyoruz ama burada şu an ne alırsan iki buçuk. Biz de şöyle iki tane parça aldık beş lira.
Tamam hadi. Fazla tıraş yapmayalım, parayı verelim.
Yani başka neler var burada? Bak şöyle bir şey var. Oğuzhan bu çalışır mı?
Dur adamın parasını verelim.
Deneyeceğim bunu.
Şuradan
Kaç parça?
İki parça.
Ha yandı lan Oğuzhan.
Bunlar, bunlar YouTuber abi. Bunlara fazla para söyle. Bu arkadaşlar YouTuber.
Bize en ucuza vermesi lazım abi. Nereye diyorsun ha?
Bunlar YouTube'dan parayı götürüyorlar abi.
<laughs> Hadi bakayım. Işık yandı gitti.
Şimdi akşam pazarı diye geliyorlar şimdi var ya.
Tamam. Kapanış videosu bu.
Kapanış videosu.
Kapanış ediyor. Artık bir lira bir şey kalmadı ama.
Nasıl iki buçuğa kadar inmiş artık.
Daha ne istiyorsun?
<laughs>
Ama kaliteli malzeme kalmadı bir şey çok fazla.
Az.
Bulabilene.
Bulabilene siz bulursunuz. Hangi nereye açıyorsunuz şimdi?
Bak. Böyle altlara bakacaksın ha. Böyle altlara bakacaksın.
Ama tehlikeli yerlere açmayın var ya, zabıta geliyor.
Abi ne yapak?
Biliyorsun değil mi?
O aylardır var orada.
Hem de kaç aydır?
Evet, şu kırmızıdan bahsediyoruz.
Tezgah dolaşıyor. Bir türlü satılamadı.
Abi fazla istiyorlar ama. Artık saatlerimiz kaç oldu kardeş? altı on sekiz. Akşam altının on sekizinde. Aha. Bu çalışır ha.
Onun kablosu. Parçaladı.
Ama kıldan tüyden gözükmüyor ha. Bunlar neymiş? Yok artık ya.
Barkod okuyucular.
Barkod okuyucu. Şurada şey kablolar var. H D M I kablolar var.
İşte bak şu uzun olan var ya, çalışırsa kanka.
Çalışır mı acaba? Ha.
beş.
Abi kablolar ne kadar?
Abim
Kablo ne kadardı? Kablo. Şu mesela. Çalışıp çalışmadığını biliyor musun abla?
beş.
Şuna elli lira dedi. Bunlardan baksan on metre var mı? Fazla mı?
Vardır on metresi.
Şöyle H D M I kablo.
yedi metre falan ya. Ben bilirim o.
Pazarlık yapalım mı?
Uçları nasıl? İki tane, iki tane alırsak otuzdan birisi altmış.
E,
altmış lira iki tane alalım.
abla iki tane alalım. Ama indirim yap.
O bizi tanıyor zaten.
Ne diyor?
seksen mi diyorsun kanka? altmış yapsan olmaz mı ya? Akşam pazarı.
Ya çalışıp çalışmadığını biliyor musun? Hiç denedin mi ya?
on lira için kırma bizi ya.
Ya şimdi deneyeceğiz. Çalışmazsa çöp biliyorsun bunlar. Çalışmazsa direkt çöpe gidiyor. Oğuzhan seçiyor bakalım.
yirmi beşten dört tane aldık kanka.
Oğuzhan'ın pazarlığa bak ya.
dört tane aldık ama.
Dört tanesi olmaz mıydı?
O zaman üç çanak mı? Ne diyor? Ama çalışmazsa da elimizde patlayacak biliyorsun.
Evet. Tamam, bir tanesini bırak, hangisini bırakalım?
Şöyle bir göz gezdirerek öyle eziği beziği yoksa kablonun kenarlarında. Bunda bir şey yok herhalde. Hepsi aynı boy herhalde hemen hemen.
Muhtemelen aynı. Tamam. Aynı hesapta. Helal et. on lira da fazla, üç, altı, dokuz yapıyor. on lira da ben alırım. Hadi hadi işte.
İnşallah çalışır.
Ne var? Kanka onları valize atsana şimdi tezgah sahibi falan gelir.
<laughs>
Şunu bir Google Lens'e bir.
Evet arkadaşlar, beklenen al geldi. Bak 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 bak. Yerlere dökülmeye başladı.
Ne var orada?
E, yavaş yavaş bak tezgahlar kuru toplanıyor. Bak, tezgahlarda yavaş yavaş.
En sevdiğimiz anlardan birisi.
Şu an heyecan dorukta. Dikkat et, o arada valizde gitmesin.
Valiz oğlum, ben giderim valizim kalmaz.